Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emircan. Bugün yanımda Görkem ve Kayra var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar bir onuncu deneme, denememiz artık, yani konuşamıyorum bile. Allah kurtarsın bize. Bugünkü konumuz zaten başlıktan da anlayacağınız gibi Brawl Stars'ta nasıl hesap çalınır arkadaşlar. Baya kolay bir iş. Bunu birazdan size göstereceğim. Bir iki el oynatacağız ve oradan hemen hile, hile demeyeyim zaten normal bir açık, çok kolay bir şey.
Yani olay bu.
Başkasının mailinden yaptığımız bir olay. Çok kolay bir şey. Herkes yapabilir arkadaşlar. En sonu iki el sonra göstereceğim. Arkadaşlar yani e, bir saattir kupa düşüyoruz. Valla sonumuz pek hayır değil. beş bin kupaya düşeceğiz yakında.
Arkadaşlar ben aynen ben tam onu diyecektim. on binden düşüyoruz bugün.
Arkadaşlar ya şakayı geçelim de yani cidden <coughs> bu aralar zaten çok oynayamadığımız için yani hatta turnuvadan turnuvaya giriyoruz bir tek.
Hiç oynayamadım.
Başka hiçbir şey girmediğimiz için, bir de videolarda girdiğimiz için yani oyun oynayamıyoruz.
Bir de videolarda giriyorum ben.
Ya kusura bakmayın kötü oynarsak da adam zaten gol atmış bile.
Yapabilecek bir şeyim yok oğlum. En
Ya harbi arkadaşlar bu aralar hiç ya oyuna girdiğimiz yok, o yüzden kötü oynuyoruz. Bu zaten ya yapacak bir şey yok bunun üstüne. Abi üç kişi gidiyoruz, üç kişi gidersek alırım. Abi bu taktik ne biliyorsunuz mu? Taktik çok kolay bir şey aslında. Bir kişiyi eksilteceksin, üç kişi basacaksın. iki kişi adamlar çok zorlanır. Biz eksiltemiyoruz.
Kanka beni sokmuyorlar ki şeylerine. Bibi şey yapıyor, Emz vuruyor. Dalda uzaktan şey yapıyor. Güzel takım kurmuşlar yani, bize bu takım olmaz.
Yok gel, gerek yok, biz yine oynuyoruz. Çok da kötü değiliz.
Şöyle yapsam. Şöyle şöyle şöyle.
Abi.
Kara git Dali'ye, git Dali'ye. At ultini, at ultini. Vur bir tane de. Adam vurdu.
Helal Görkem. Vallahi helal olsun. Bir an sessizlikte kaldım arkadaşlar. Kusura bakmayın dedim yani bu elde eksi yiyemem dedim.
Attım şöyle topu.
Helal. Ben aldım. Abi ben sekiz bitle gidemem. Sizden biri atacak. Ben şöyle topu atayım.
At topu uzaklaştır. Biz geliyoruz.
Şuradan ultimi açmam lazım.
Bizde gol atacak kişi yok yani. Kayra atması lazım atarsa da.
Abi ultiyi açtım. Şunu yok etmem lazım.
Ben de şöyle attım.
Abi iki kişiyi aldık. İki kişiyi aldık. Hadi bas. Görkem bas.
Aa yetmiş altı can öldüm.
Kayra, Kayra.
Oğlum.
Sen de kardeşim.
Öldü o da.
Ama
Yapacak bir şey yok. Neyse ya yine de oyaladık adamları. Kupa kastırmıyoruz.
daha kay.
Kupa düşsek de sıkıntı yok.
Tamam uzaklaştırdım bir tık.
Ben de aldım abi Emzi.
Daha yavaş gel.
Kayra gir dibine, gir, gir Darli'ye gir.
Soldan aldım.
Heh, aynen.
Abi basacaklar.
Darli seni alamaz zaten.
Basacaklar.
Bibi'yle ikisi saldırıyor.
Bir bir ikisi alıyor kanka, yapacak bir şey yok. Çocuk zaten daha ne yapsın.
Abi yaptığına baksana kardeşim, senin yaptığın yani büyük bir şey ya. Bunu videoda söylemeyeyim.
Rövanş yok mu ya? Ben bunlarla bir daha oynamak istiyorum.
Arkadaşlar çok sinirlendim. Hemen bir el daha girelim. Eksi üç yedim.
Eksi dört dedim abi.
beş.
Bir el daha gir. Neyse buradan bir el daha girelim.
Sinirlendim ha. Dur abi ben karakter değiştireceğim.
Karakter değişim beyler.
Ben Jack'i alacağım, golü ben atacağım.
Tamam. Kayra sen, sen kal kanka. Sen bunda kal. Bibi'de kal. Başla.
Bu maçı ben kazanıyorum. Herkese bana abone olun.
Arkadaşlar bu maçtan sonra hemen e, konumuza geçelim. Arkadaşlar e, konuyu dikkatli dinlemeniz lazım yap, yapmanız için.
Gençler bu oyunu alırız, ben size diyorum.
Yani bu oyunu alalım. Arkadaşlar bu arada Görkem'in kanalını bu sefer açıklamaya koyuyorum.
Allah.
Hep koyacağım ama unutuyorum. Yani bu sefer abone olun Görkem kardeşime de. E, birlikte bayağı bir planlarımız var. Çok güzel şeyler düşünüyoruz.
Bırak öyle. Aynen.
Yakında çok iyi bir videolar gelecek. Yani aklımızda bir iki aylık video planı var.
Al. Aynen öyle. Çok çok iyi, bomba gibiyiz.
Yani çok güzel şeyler yapacağız. Bomba gibi şeyler getireceğiz.
Bravo!
İnşallah İnşallah yani yakında güzel abone sayısına ulaşabiliriz.
Gol!
Bak ultiyi yanlış attık ya.
Yani hep birlikte bunu yapmayı düşünüyorum. Yani sizlerle de videolar gelecek arkadaşlar.
Aa öldüm ben.
Şöyle diyeyim. Yani ben bir tane Discord hesabı kuracağım arkadaşlar.
Alırsın alırsın.
Ee, buradan herkesi alacağım Discord'uma. Ben de video çekmek isteyen kardeşlerimle birlikte her gün video çekebiliriz. Zaten pek bir vaktim yok. Boş vakitlerimde sizle.
Herkesin ev, ev vakti boş kanka. Evde oturuyor.
Zaten evde oturuyoruz arkadaşlar. Bütün gün birlikte oynayabiliriz.
Ah be.
Bazı YouTuber'lar şey yapıyor e, arkadaşlar.
Adam çok iyi. Aynen.
Yani şeyli davranıyor böyle, e- egoist davranıyor ama arkadaşlar biz Görkem'le vallahi gelseniz daha çok mutlu oluruz zaten.
Bazı arkadaşlar var. on k abonesi var. Sanırsınız on milyon.
on milyon abonesi var sanırsın yani. Böyle ooo Görkem oyunculuk kokuyor burası.
Kardeşim her zamanki gibiyim. Gel buraya Mortis.
Mortis'i indir. At ba- bana abi aldım.
Al Allah bana vuracak dedim. Vurdu. Birini zaten direkt topu git aynı yerden gitmeyin. Şey al, kalenin önünü kapatacak.
Abi ben ya abi bit sekiz bit çok yavaş koşuyor. Ben benim bir suçum yok ki ya. sekiz bit çok yavaş ya. Alacağız abi. Ya sekiz bit yavaş olmasa zaten garanti atacağım golü.
Çok güzel, çok güzel vur. Şey vur, Sprout'a vur.
Sprout alırız ya, onun canı yok.
Uf.
Diyecektim. Vallahi adam oynadı.
Dynamike taşıdı ya. Dynamike oynadı.
Adam oynadı.
Tamam şimdi bu golü hemen karşılık veriyoruz beyler.
Şuradan hemen
Emircan senin bence uh.
Tecavüz yap.
abi. Ya nasıl bu kadar şey olabiliyor anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok.
Sprout evimizi geldi.
Arkadaşlar hemen video konusuna geçelim. Şuradan arkadaşlar hemen ayarlar kısmına geliyoruz. Ayarlar kısmından hemen hesabımızdan çıkalım Supercell I D'den. Şuradan hemen çıkış yap arkadaşlar. Çıktım. Arkadaşlar buradan girişe tıklıyoruz. Girişe tıkladıktan sonra Abi kusura bakmayın. Valla bu Discord beni bitirdi. Discord'dan çıktığım halde Discord'a mesaj geliyor. Nasıl oluyor anlamıyorum. Buradan arkadaşlar farklı farklı I D ile giriş yap. Buradan hemen devam diyoruz. Arkadaşlar buradan kafanızdan bir şey sallayın. Şuradan ne yazsak?
Abone olun bir iki üç.
Yok ya, öyle bazı şeyler çıkmıyor. Görkem Can yapalım mesela. Et yopmail nokta com.
Görkem Can ikimizin birleşimi.
Arkadaşlar e, istediğiniz bir ismi yazıyorsunuz kafanıza göre. Sonunu yopmail nokta com'la bitireceksiniz. Yoksa olmaz. Buradan giriş yap diyoruz. E-posta adresi geçersiz. Başka deneyelim. Ö olduğu için olmadı bu. Gorkem olsa olacaktı.
Aynen.
Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar hemen Google'a geliyorsunuz. Buradan arkadaşlar Yopmail'e gireceksiniz. Yopmail sitesine. Buraya arkadaşlar ne yazdıysanız Görkem, Görkem Can yazın sadece. Bu kadar yazmanız yeterli. Bakalım böyle bir e-mail yok arkadaşlar. Hemen değiştireceğiz. Başka bir e-mail deneyeceğiz. Bakalım olacak mı? Dün de denediğim bir şey yapalım. Şuradan e, timsah yapmıştım ben dün. Çıkmıştı.
Neden timsah? Anlatsana biraz.
Kanka olmayacak şeyleri yapıyorum.
He.
Yani olmasın, anladın mı?
Aynen aynen anladım. Anladım kanka.
Yani dün denedim olduğu için bir daha yapıyorum. Videoda en azından olduğu gözüksün. Buradan timsah diyoruz arkadaşlar. Mesela geldi şu an. En üsttekini seçiyoruz.
Oba.
dört yüz yetmiş yüz altmış üç.
Oha.
Aga be.
Neyse ben bu videoyu hemen çekeyim.
dört yüz yetmiş yüz altmış üç. Arkadaşlar göndere tıklıyoruz onayla. Arkadaşlar hesaba giriyor ama şöyle bir şey var. Ee, bazılarına girmiyor. Hesaplar kapatılmış oluyor. Buna girecek mi? Girdi arkadaşlar mesela. Kullanılan hesap Osman üçmüş.
Savaşlara baksana.
Savaşçılara bakalım.
yedi tane var.
yedi tane savaşçısı var abi.
Kaç kupa? Bunu bizim klana alsana lan.
Kupası dört yüz otuz sekiz. Kulüp kulüpte zaten.
Tam çıkar oğlum bizim kulübe.
Sevişmedi tövbeler.
Ne Allah işte Ramazan Ramazan girdiği kulübe bak. Hemen bizim kulübe al kanka.
Çık abi. Yok almayacağım. Arkadaşlar istiyorsanız son bir tane daha deneyelim. Bakalım olacak mı? Arkadaşlar iyi bir hesap gelirse bunu da çekilişe koyacağım. Ee, yani onu da söyleyeyim. Çekilişe koyacağım.
Oha lan.
Buradan ayarlardan hemen çıkış yapıyoruz abi.
Oha bu.
Çıkış yaptık. Buradan bunu da artık silelim.
Hayda.
Gerek yok.
Şunlara da sansürlü bir şey yapman lazım.
Ne yapacağım onları?
Senin hesabı almasınlar.
Arka <laughs> harbi hesap gitmesin.
<laughs>
Başka ne yapalım?
Kanka.
Ee, ne yapsak?
Aslan kral ya. <laughs>
Ahmet Can. Ahmet Can yapalım. Sonuna ya canlı şeyler gelince oluyor. Yopmail nokta com.
Çok çok iyi.
Giriş yap. Arkadaşlar yine hemen Yopmail sitesine gidiyoruz. Buradan hemen geri dönelim. Başka Ahmet Can yazıyoruz buraya. Ahmet Can yazdık. Giriyoruz. Evet var. yedi yüz üç dokuz yüz yirmi yedi.
Oba. yirmi yedi.
yedi yüz üç dokuz yüz yirmi yedi. Hemen giriyoruz. Şuradan yazalım. Hemen
dokuz yüz yirmi.
Gönder.
Bu kanalda hesap.
Onayla. Bakalım bu hesap açılacak mı arkadaşlar? Bazıları engellenmiş oluyor. Arkadaşlar Leon'lu çoğu değişik değişik yani bayağı iyi hesaplar geliyor.
Banlanmış.
Bu hesap da girdi. Benimle çıkar mısın?
sekiz yüz.
sekiz yüz kupa.
Evet.
Arkadaşlar kızsa <laughs> harbi nefes alsa yeter.
Kızsa evet. Nefes alsın yeter. <laughs>
Neyse arkadaşlar, bugünkü konumuz da bu kadardı arkadaşlar. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.
Oo.
Yine söylüyorum arkadaşlar, Görkem'in kanalında açıklamaya koyacağım. Ona da abone olunuz. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Bay bay.